Okay.
E,
Kanka bu video çok önemli. Elemanlar yazık yıllardır sağ saçma şeyler yiyorlar.
Bir de beğenmezlerse korktum.
Keşkek. Ama
Keş- Keşkek ben-
Bunları ben yemedim amına koyayım. Ben yemedim ya.
Ben de yemedim.
Ben hiç yemedim keşkek. Ne olduğunu bile bilmiyorum.
Şuraya söyleyeceğim
Ben de bilmiyorum keşkek.
Keşkek yesek keşkek ya.
Zeynep.
Keşkek.
Zeynep.
Keşkek ne kanka?
Muz mu lan bu?
Anadolu'nun yörelere göre farklılık gösteren genellikle düğün ve bayramlarda yapılan temel olarak yarma buğday ve etten olur. Et nerede ya?
Et nerede oğlum? Suyunu mu?
Yok ama normalde mükemmel bir şey.
Bu keşkek, bunda et mi varmış? Ben bunları bunu hep görüyordum, yemiyordum.
Büyük et oluyor yani.
Bu meze değil mi?
Ben var ya, ben bunu yesem kusarım büyük ihtimalle.
Evet, bu meze diye biliyorum ben bunu.
Keşkek. Keşkek. Keşkekki.
これ何で作られてるんですかね。
Ben
ドリアみたいな。
あ、ドリアの中身みたいな感じ。
People serve it uh, at the weddings, I guess.
いただきます。
İtadakimasu.
Oo, reçkolcu bunlar da.
Gerizekalı.
えっとチキン。
微妙な離乳食みたいな感じ。
Yani siz de her şeyi yiyorsunuz. Bunu da yersiniz be.
Bak ara kızı sikerim. Bulduğunuz böyle bulduğunuz her şeyi yiyorsunuz. Bu mu seni rahatsız etti ya?
Vallahi.
Really?
ごちそうさま。
ごちそうさまでした。
Mamen. Etli kuru dolma.
Yemedim.
Okay, this is etli kuru dolma.
Hayır lan dolma dolma. Bu muhteşem bir şey. Bak buna Diyarbakır'da benim en azından halam böyle mor yapan bir şey koyuyor. Baharat. Bunun içindeki pilavı mor yapıyor. Etli bu arada. İçinde etli pilav var. Ve küçük küçük parça et bu arada. O mor yapan baharatla şu siyah olan karnıyarığın içinde olanlar dünyanın en iyisi. Yok, mor mor yapan bir baharat var. Sumak, sumak olabilir, bilmiyorum.
Kuru dolma. You know dolma?
美味しいんじゃないかなこれは。
Lan çok iyi lan bu yemek. Bunu beğenmezseniz kafanıza.
いただきます。いただきます。
パプリカかもしれない。
パプリカかもしれないですね。
Kara çocuk sen sevdikleri
Gördün mü? Gördün mü ne dedi bak.
Ne ne?
Kırmızı biber galiba. Yok sarı.
かもしれない
パプリカかもしれないですね。
In Turkish we say kardeş payı.
Var yani abi.
Kardeş payı.
What does that mean?
Ee,
Half to half.
Really nice.
匂いはとても美味しい。
うん。もう美味しい。
美味しい。
Ha.
美味しい。
うん、美味しいこれ。
美味しい。
Oşi.
I like it.
Ha. Omae wa anasını amına koyayım.
辛い。辛い。
うん。グー。
Tabii lan.
Out of ten.
Mutlu oldum amına koyayım.
I give I can give like nine.
Really?
Yeah.
It's too much, but it's okay, right?
Çok mu?
Ben hayatta böyle bir şey
Ya bu ne bu ne adama soğan yedirmeyin be.
Evet kanka lütfen.
Soğan kebabıとは。
これは鬼、えっとなんだっけ、ソアンソアンケバあのね、ちっちゃい玉ねぎ。
玉ねぎ、玉ねぎですか？
玉ねぎみたい。
これ、でもこれお肉が。
うん、玉ねぎ。
Yeah, I can have some white rice with this.
White rice?
Sen var ya Türksün ha.
Very good.
美味しい、美味しい、美味しい。
あのミートボー ル。
Abi güzel bir pilav koy yanına.
美味しい。
うんうんうんうん。
Yeah, we have this thing, you know, yakitori, the skewer chicken grilled.
No, I don't know yakitori.
Yakitori. Dur lan merak ettim neymiş.
Ne ya?
Yakitori. Aa, aranızı sikerim. Şiş kebap bu ne yakitorisi?
<laughs>
Şiş kebap lan bu.
Harbiden amına koyayım.
Orospu çocuğum ilk biz bulduk ha bunları. Şiş kebap lan bu. Tavuk ama bu. Olsun. Tavuklu şiş kebap yok mu?
Tavuk kulağın acıyor mu?
Al. Tavuklu şiş kebap yazdım yine yakitori patiri. Ne aynısı?
Aynısı oğlum harbi.
Vallahi aynısı. Hadi işinize yallah.
<clears throat> That comes in this kind of sauce, and we'll grill it on a, on a charcoal.
Do you know yakari? Yakari.
うん。ど、どうですか？
良いですね。美味しい。
丸ですか？
うん、丸です。これ。これちょっと。
まだますか？
食べにくい。
Yiyemiyorsun abla
大丈夫です。チュルンって向けたよ。
えーねyakari. Aa ne ne yakari. Don't know.
No I have no idea what you're talking about.
Really? When we were small, there was I guess a T V yakari.
とってもとっても美味しい。じゅってん中じゅってん。
じゅってん。
じゅってんあげます。
満点。
美味しいです。
すごい。
İki sene dışı beni yakari. Okay, let's move. Yeah.
Bu ne ya?
Ne lan bu?
Dayıko niye bir çiğ köfte bir lahmacun bir Şey yok ya.
Evet baba. Masa çok alışmasınlar diye herhalde de bunu ben yemem.
Bunun içinde ne var ya?
Ben böyle bir şey yemem.
Bizim yörede böyle bir şey yok ya.
Bu nerenin kanka? Çıkmıyor da Gazi Antep'in.
Soğan, sarımsak, nohut.
Antep'te çok yenilen bir şey mi bu Antepliler?
Ulan kesin bunlar bize kötü yedirdi ya, biz de kötü yediriyoruzdur ha.
Abi bu Vallahi mı lan?
Olabilir vallahi olabilir.
İçindekilere bak. İçinde ne var? Taze sarımsak ve soğanın beyaz kısımları ile kuzu eti, nohut, süzme yoğurt, yumurta.
Allah bunun yeni yardımcısı olsun.
Şuna gerek var mıydı? Neden? Neden? Daha önce hiç yemedim. Abi Antep'teyim, ilk defa gördüm. Nasıl ilk defa gördüm? <coughs> Ben Antepliyim, on numara vallahi.
Onun bir altındakini oku.
Allah Allah.
Abi asla yok bu Antep'te. <laughs>
Ya bak mesela Antep'in güzel yemekleri ne var?
Antep'in kemamları.
Fıstığınız var bir kere, neden bu?
Baba bir şey diyeceğim. Şimdi Antepliler fıstığı çok pahalıya alıyor mu? Şimdi burada pahalı.
Yok, orada her evde var bir tane Antep fıstığı ağacı. Kanka bak.
Güzel amına koyayım o zaman. Biz para verip alıyoruz amına koyayım.
Sen geri zekalı.
Baklava evet. Bak baklava yedirmemişler kanka.
シベイディス。
シベイ
シベイディス。
はい。とクリームソース。
Böyle zor yemekleri tercih
美味しそうですね。
Ama bence beğenecekler. Bunlar sik sik şey yiyor ya.
Ya oğlum.
Can I?
Mm, of course. Be my guest.
クリームかまたヨーグ
ヨーグルト。
Yoğurtu.
Yoğurtu.
私はこれが一番。
Aa bak bak.
Did you like it?
Yeah, I would like to know how to make this.
Bilme.
Yeah?
Yeah.
Okay, I can give you the recipe.
ヨーグルト、ヨーグルト、トルコ人好きですね。
ヨーグルト
ヨーグルト、何でもヨーグルトの味がするね。
ね、日本と同じものたくさんあるのかな。
どうなんだろう。
So, I guess you like it because you took more than one.
Ben size diyeyim
Lokmaları sayıyorum.
Yoğurt.
Ben de bak ya.
ごてん。
ごてん。
ごてん。私はごてん。
Nasıl?
残念。
Afiyet olsun. O zaman itokima ne?
Itadakimasu.
Itadak itadakimasu.
Itadakimasu.
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.